Amerika'daki ara seçimlerin sonucunu belirlediler. Şimdi sırada iki bin yirmi dörtteki başkanlık seçimleri var. Onlar siyasetçilerin kesinlikle hafife alamayacağı bir gerçek, Z kuşağı. Araştırmacılar ve popüler medya bin dokuz yüz doksanların sonlarıyla iki bin onlu yılların başında doğanları bu kuşağın içerisinde sayıyor. Küçük yaşlardan itibaren internete ve taşınabilir dijital teknolojiye erişimle büyüyen ilk sosyal nesil olan Z kuşağı üyeleri bu nedenle dijital yerliler olarak da adlandırılıyor. Ve bu kuşağın üyeleri artık siyasete yön verecek yaşlara erişiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kamuoyu araştırma şirketleri, anketörler, akademi ve medya kuruluşlarının ara seçim sonuçlarına ilişkin tahminlerini alt üst eden en kuvvetli faktör de işte bu kuşağın siyasi tercihi oldu. sekiz Kasım'daki seçim sonuçlarını irdeleyen Edison Research Group isimli araştırma ve analiz kuruluşu çıkış anketlerini baz aldığı verileri netleştirdi. Buna göre on sekiz yirmi dokuz yaş aralığındaki genç seçmenlerin yüzde altmış üçü Demokrat Parti'ye, yüzde otuz beşi ise Cumhuriyetçi Parti'ye oy verdi. Joe Biden'ın tartışmalı sağlığı ve çok konuşulan gafları ara seçimler öncesinde bir cumhuriyetçi dalga geliyor öngörüsüne neden olmuştu. Ancak genç seçmenlerdeki demokrat eğilimin cumhuriyetçi tsunami'yi önlediği anlaşılıyor. Circle isimli bir diğer araştırma ve analiz kuruluşuna göre Z kuşağına mensup seçmenlerin en hassas olduğu konuların başında cinsiyet eşitliği, kürtaj hakkı, silah karşıtlığı, inanç ve ifade özgürlüğü, kuvvetler ayrılığı ilkesinin korunması, adalet sisteminin güçlendirilmesi ve iklim değişikliğiyle mücadele geliyor. Cumhuriyetçilerin bu konulardaki katı tutumu, Z kuşağının siyasi tercihini daha özgürlükçü bir siyasi gruba ve onu temsil eden adaylara gidiyor. Kürtaj hakkının doğrudan oy pusulasına taşındığı veya adaylar arasında tartışma konusu haline geldiği Pensilvanya ve Michigan gibi eyaletlerdeki yarışlarda genç oyların demokratları zafere taşıdığı vurgulanıyor. Özellikle Pensilvanya'da genç seçmenlerin yüzde yetmişinin kürtaj karşıtı Cumhuriyetçi aday Doktor Mehmet Öz karşısında Demokrat aday John Fetterman'ı desteklediği belirtiliyor. Z kuşağı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ara seçimlerde bir ilke de imza attı. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu Hispanik Demokrat aday Maxwell Alejandro Frost, Florida'da Cumhuriyetçi rakibine fark atarak Z kuşağının kongreye seçilen ilk üyesi oldu.
Başkan Joe Biden da iki yıl önce rakibi Trump karşısında gençlerden aldığı desteği hatırlatarak iki yıl önce olduğu gibi sandığa gitmekten erinmediler ve yine rekor düzeyde oy kullandılar. İklim krizi, silah şiddeti ve öğrenci borçları konusundaki beklentileri için sandığa gittiler, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi dört yılında yapılacak başkanlık seçimlerinde seçmenlerin neredeyse yarısının Y yani milenyum başlarında doğanlarla Z kuşağından oluşması bekleniyor. Kitle iletişim araçlarına son derece hakim olan, aldığı kararlarla geleceğe yön verebileceği bilincine sahip bu iki kuşağın dünyanın dört bir yanında toplum ve siyaseti yeniden şekillendireceği artık şüphe götürmez bir gerçek.